İşte bunlar hepsi iddia bak. Böyle iddia ediliyor, düşünülüyor, yapılıyor, ediyor da olmaz. Yani kesin delil olacak. Kesin delil varsa sadece o aşıyla ilgili bir şeydir o da. O da düşünülür, taşınılır, ona da tedbir alınır, karar verilir, bir şeyler yapılır. Ama bunu sadece orada bir iddia var diye genele yayıp da bu aşı işini baltalamaya yönelmek, yani ben olmayacağım, siz de olmayın, olursanız ölürsünüz. Mesela geçenlerde bir tane Hristiyan rahip açıklama yaptı iki gün önce galiba. O da dedi ki aşı olursanız eşcinsel olursunuz dedi. Şimdi bu da mesela bir korku salmaktır. Hiç alakası olmayan bir şey. Yani nereden buldun sen, içinde hangi madde var da böyle bir sonuç doğuracak? Veya kısır olursunuz diyorlar. Yani bunlar hep ortaya atılan iddialardır bence. Bakın burada Türk Toraks Derneği, işte size söyledim. Yani öyle bir şey söylüyor ki aslında yani aşı karşıtlığının bilimsel hiçbir temeli yoktur. Bunu söyleyen Türk profesörleri. Ben buna güveniyorum. Tabii ben aşı olacağım. Keşke sıram gelse de hemen bir an önce olsam, hatta araya <laughs> yani tanıdık da koysam yani, ama mümkün değil tabii, bir düzen var. Ben bir an önce bana sıra gelirse seni aşı yapacağız derlerse kesinlikle hemen koşa koşa giderim, olurum. Diğer bu aşı karşıtı olan arkadaşlarımız da olacak zaten. Onlar da olacaklar. Yani o zaman ben şunu davet ediyorum. Mesela bunlar tutarlı olmak istiyorlarsa kesinlikle aşı da olmamaları lazım. Madem başkalarına olmayın diyorlar. Olmamaları lazım ama o zaman da şöyle bir sorunla karşılaşacaklar. İşte o zaman isyan edebilirler. Yani seyahat yapamazlar, işte plajlara gidemezler, toplu yerlere gidemezler falan. Bir sürü olay ortaya çıkacak. Şimdi bu neden böyle? Mecburen, çünkü devlet düzeni devam ettirmek için tedbir almak zorunda. Toplumun büyük çoğunluğuyla bireylerin özgürlükleri çatıştığı zaman devlet buna kurallar getirir. Yani devlet bunu yapmaya mecburdur ve bu kurallar uygulanır. Sen kuralları insan haklarına aykırıdır, şudur budur diye tartışabilirsin ama bu kurallara uymak zorundasın. Çünkü devletin aldığı bir kural var. Evet, onun için mesela senin yanına televizyona giremeyebilirler. E yani aşı vurulmazlarsa senin yanına sokmaz onları kapıdaki e, görevliler. E şimdi o zaman ne yapacaklar? Burada şöhretle aşı arasında bir seçim yapmak zorunda kalabilirler. Onun için bir an önce diyorum, yani söylemlerinde daha makul düzeye gelirlerse çok iyi olur. Şöyle, koronavirüsten sonra başka yeni virüsler benim tahminime göre iki bin yirmi yedili yıllarda ortaya çıkabilir. Daha e, öldürücü, daha korkutucu, e, işte bu kargaşayı daha çok sebep olabilecek bir şeyler. Ama bunun virüs şeklinde olup olmayacağını da bilemiyoruz. Başka başka ataklar olabilir. Yalnız atağın niteliğinin e, küresel olacağını düşünüyorum. Yani bütün dünyayı aynı şekilde bu şekilde böyle kapatmaya yönelik, bütün dünyayı etkilemeye yönelik bir şey olacağını düşünüyorum. Bunu mesela e, uzaylı saldırısı şeklinde de yapabilirler.
Uzaylılar saldırıyor dünyaya diye. Bunun altyapılarının şu anda hazırlanmaya başlandığını görüyoruz. Yani uzaylı saldırı. Çünkü yeni yeni bir sürü açıklamalar, hatta İsrail'de e, eski bir istihbarat görevlisi, devlet görevlisi açıklama yaptı. İşte e, İsrail'de kayıtlar var, belgeler var, uzaylılara ait falan. Mesela işte NASA açıklamalar yapıyor. Yeni yeni e, şeyler düşüyor, belgeler düşüyor. Yani uzaylılar var, uzaylılar saldırıyor falan diyerek aslında sahte bir uzaylı saldırısı tezgah edilebilir ve bütün dünyada, hatta bazı yerlere atom bombası bile atılabilir. Uzaylılar attı falan diyerek. Böyle şeyler olabilir. Uzaylı tiyatrosu yapılabilir. Ee, ama ben şunu düşünüyorum. Koronavirüs bizim önümüzdeki bu senenin yaz aylarından itibaren pek fazla etkili olamayacak. Tabii tedbirler, aşı çalış, aşı e, sonuçlarının alınması, aşının etkili olması e, bir seneye alabilir. Yani önümüzdeki yıl başına kadar sürebilir ama yaz aylarından itibaren pek e, önemi kalmayacak gibi görünüyor. Buradaki bütün şey şu, e, ülkeler arasında turizm nasıl sağlanacak? Onun e, artık kuralları ortaya konacak tahmin ediyorum. Burada da işte sıkı kurallar, yani aşı olanlar seyahat edebilir diye e, ülkeler arasında böyle şeyler getirilebilir. E, ama önümüzdeki yaz aylarından itibaren bu koronavirüsün ekonomiye artık etkisinin olamayacağını düşünüyorum. Ama geçmiş bir senede yapmış olduğu ekonomik sonuçları da e, yaşayacağız. Burada e, hiç beklemedik iflas dalgaları olabilir. Bunlar silsile yoluyla, işte dediğim gibi bir tane büyük şirket batarsa beş tane, on tane, yirmi tane küçük şirketi batırabilir. Onların bağlı olduğu yan sanayiler batabilir. Böyle şeyler olabilir. Bunların bankalara e, sirayet edebilir. Çünkü bunların çoğu bankalardan kredi alarak ayakta duruyorlar, işlerini yürütüyorlar. Bankalarda büyük açıklar oluşabilir. Bankacılık endekslerinde borsada düşmeler olabilir. Buralarda işte bu kargaşaya dikkat etmek lazım. Yani bunları e, tahmin ediyorum e, yöneticilerimiz düşünüyorlardır. Bunlara karşı tedbirler alıyorlardır. Var, çok var hem de. Şimdi teknolojiden derken Kur'an-ı Kerim'in bilimsel ayetleri var. Zaten ben de onları incelemeye çalışıyorum. Ben dikkat ederseniz abdest nasıl alınır, namaz nasıl kılınır, başörtüsü şöyle midir, böyle midir? Bunlara hiç girmiyorum. Yani dini konuların e, beni ilgilendiren yönleri değil bunlar. E, gerçi bunlara göre hayatımı tanzim etmeye çalışıyorum. Kişisel olarak soranlara da bildiğim kadarıyla tavsiyede bulunuyorum ama bunları kitaplarımda yazmıyorum, araştırmıyorum. Ama bilimsel olan konular varsa onları araştırıyorum ki Kur'an-ı Kerim'in teorik bilimsel konuları çok fazla. Ve teoride olayın ne olduğunu bize e, yaşanan hadiselerle anlatmış. Mesela işte Kehf suresi baştan başa zaman yolculuğunu anlatıyor. Hızır'ı anlatıyor. Hızır'ın yaptığı işleri pratik işler olarak anlatıyor. Zülkarneyn'in yaptığı işleri anlatıyor. Ayrıca Hazreti Süleyman'ın Bahisleri var ve orada çok daha acayip işler anlatılıyor. Bu zaman yolculuğunun teorisini anlamak isteyen bilimsel olarak gitsin Kur'an-ı Kerim'e baksın. Zaten birçoğu da oradan bakıp anlıyorlar diye tahmin ediyorum. Bunun pratik olarak teknolojiye dönüşüp dönüşmemesi ise aslında Müslümanların bir şeyi, gevşekliği ve hatası bence. Çünkü bu aşağı yukarı e, İbn Arabi zamanında, yani günümüzden sekiz yüz sene önce çok net olarak bunun teorisi ortaya konmuş ve anlaşılmış. Yani kitaplarında buna rastlıyoruz. İbn Arabi'nin Fususül Hikem kitabında bu açıklamalar var. Nasıl oldu, olayların nasıl oldu, Hazreti Süleyman Belkıs'ın tahtını nasıl getirdi, orada nasıl bir sistem yaşandı? Bunun teorik olarak, bilimsel olarak çok açık, net, bugünkü bilime uygun olarak anlatıldığını görüyoruz. Peki bu neden pratiğe geçirilemedi? Yani buna uygun teknolojik bir zaman makinesi yapılamaz mıydı? Yapılırdı. Onun üzerine düşünseydi, araştırılsaydı Kur'an-ı Kerim'de belki de ona ait bir sürü de işaret vardı. O makine de belki yapılabilirdi. Ama başka başka konulara girdi. Ee, içeride bir sürü iç çatışma oldu devletlerde. Yani ben mesela Selçuklu tarihini incelediğim zaman hayret ediyorum yani. Dışarıdan düşmana galip geliyor, içerideki çatışmalarla devlet yıkılıyor. Yani Türk devletlerine baktığımız zaman çoğunda böyle. E, Araplarda da aynı şekilde var. Haçlıların Haçlı Seferi yapmasının sebebi Fatimiler mesela. Fatimiler olmasa orada, çünkü orada bir Selçuklu'nun sonunda güçlü bir devlet haline gelen Zengi devleti var, o bölgeye hakim. Onunla devamlı didişmekten Haçlıları oraya davet ediyorlar. Ondan sonra kendi devletleri de yıkılıyor Fatimilerin. Haçlılar yıkıyor onu. Ondan sonra geliyor onu Selahattin Eyyubi onun başına geçiyor. Orayı Eyyubi devleti yapıyor. Tekrar gidiyor Kudüs'ü fethediyor falan. Böyle kargaşalarla dolu bir dönem. Yani fırsat bırakılmamış, fırsat da olmamış iç çatışmalardan. Bu işin pratiğine geçilememiş. Aslında pratiğine geçilseydi, üç yüz sene sürseydi, yani üç yüz senede belki de bir zaman makinesi yapılabilirdi. Günümüzden beş yüz sene önce zaman makinesi belki de ilk prototipleri ortaya çıkmış olurdu. Yani var bunlar, Kur'an-ı Kerim'de çok var. Zaman yolculuğuna ait bir sürü anlatım var. E, zaman yolculuğu bugün için şöyle anlayalım. E, insanlık tarihinde, medeniyetin gelişmesinde elektrik ne kadar e, bir e, hassas bir noktaysa elektriğin icat edilmesi, teknolojiyi ne kadar ilerletmişse, çünkü bugünkü bütün teknolojileri, bu dijital teknoloji dahil, hepsi elektriğe bağlı. Yani ne kadar bir sıçrama yapmışsa insanlık tarihinde, bu zaman makinesi veya zaman yolculuğu dediğimiz sistem ondan çok daha büyük. Çünkü bu kaderi değiştirebilecek, tarihi değiştirebilecek bir güce sahip. Geçmişe gidip orada değişiklik yapıp geleceği yeniden tanzim edebiliyorsunuz böyle bir sistem olursa. O zaman bu zamanı ortadan kaldıran bir şey haline geliyor. Yani sen ne kadar ilkel geçmişin olursa olsun bu makineyi yaptıktan sonra Bütün geçmişini tekrar yeniden onarıp yeniden yapabilirsin. Bütün çağların ilerisinde galaksiye yayılacak bir medeniyet haline gelebilirsin ki bu insanlık tarihinin en kritik noktasıdır. Yani medeniyetini galaktik seviyeye çıkartıp çıkartmamadır. Ben zaten bütün bu olayların, yani bu küreselcilerin ataklarının, bu ezoterik sistemlerin, bütün bu her şeyin insanlığın bu seviyeye ulaşmasının geciktirilmesi hedefi olduğunu düşünüyorum. Yani bütün bunlar yapılıyor. Neden yapılıyor? İnsanoğlu iç boğuşmalarla uğraşsın ve medeniyetini belirli bir zaman süresinde belirli bir seviyeye getiremezsin, zaman kaybetsin. Çünkü o seviyeye geldikten sonra artık zamanın bir önemi kalmıyor. Birkaç sene içerisinde galaksiye yayılabilecek bir uygarlık haline gelebilir insanoğlu. Yani öyle spekülasyonlar var. E işte uzaylılar geldi, sistemi öğretti falan filan. elli birinci bölgede veya işte o bir havaalanı var, Denver havaalanı, onun altında şurada burada falan. Ama bunlar e, tabii bilemiyoruz. Ben olduğunu zannetmiyorum. Bunun e, ne zaman olabilir? Bu iki bin yüzlü yıllara yakın belki olabilir. Çünkü ona ait bazı şeyler de var. E, yani zaman makinesinin yapılıp yapılmadığına ait. Çünkü burada e, Hazreti İsa, Hazreti Musa ile Hızır'ın buluşmasının anlatıldığı Kehf suresinde de balık çağına geçiş anlatılıyor ki bu balık çağına geçiş iki bin yüzlü yıllarda olacak. Yani o Hızır'la buluşma zamanı, buluştuktan sonra zaman yolculuğu yapmaları iki bin yüzlü yıllarda. Benim hesaplamalarıma göre öyle. Balık çağından kova çağına geçişin tarihi kesin tam orta noktası iki bin yüz. Biz şimdi iki bin yirmi sekizden yetmiş iki sene sonra iki bin yüz yılına kadar balık çağının son derecesini yaşayacağız. Bu Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresinde Hazreti Yuşa ile Hazreti Musa'nın yürüyüşleri manasına geliyor. Ve orada balıklarının canlandığı tarih benim bulduğum tarihlere göre iki bin yüz senesidir. Ondan sonra tekrar geriye dönüp Hızır'la buluşuyorlar ve Hızır'la zaman yolculuklarını iki bin yüz senesinden sonraki zamanda yapıyorlar. Ben öyle çıkartıyorum. E, zaten geleceğe dönük bu sembolik bir anlatım. Bunu e, Elmalılı Hamdi Yazır'ın tefsirinde Hazreti Musa anlatımlarının e, birkaç şekilde düşünülmesi gerektiğini Maide suresindeki kutsal topraklara giriş ayetinin açıklaması bölümünde Elmalılı Hamdi Yazır yazıyor. Diyor ki bu ayetleri e, geçmişten geleceğe kinaye olarak anlamak lazımdır. Burada anlatılan Musa geçmişte yaşayan Musa'yı anlatmıyor diyor. Şimdi orada mesela o Maide suresinde şöyle bir şey var. Onu nereden çıkartıyor Elmalılı Hamdi Yazır? Ee, İsrailoğullarını toplamış. Mısır'dan Çıkış zamanında. Yani Samiri'nin boğa heykelini yaptığı zamanda ve onlara bir söylev yapıyor. Diyor ki kutsal topraklar önünüzde, oraya girin. Oraya girin demeden önce şöyle söylüyor. Allah size mal verdi, mülk verdi, peygamberlik verdi, devlet verdi, şunu verdi, bunu verdi. Şimdi aslında Elmalılı Hamdi Yazır diyor ki Hazreti Musa'nın o gün için o sözleri söyleyebilmesine imkan yok. Çünkü o gün ne devletleri vardı, ne malları vardı, ne mülkleri vardı. Sadece Mısır'dan çıkmış, yoksul durumdaydılar, kutsal topraklara girmeye çalışıyorlardı. Bunları söylemesinin sebebi Kur'an-ı Kerim'in ayetleri geleceği geçmişi iç içe anlatıyor. Bunlar geçmişten geleceğe kinaye olarak anlaşılması lazım diyor. Yani geleceğe ait bilgiler olarak anlaşılması lazım diyor. Bu Kehf suresi de öyle. Hazreti Musa'nın Hızır'la buluşma ayetleri de öyle. Yani iki yönlü anlamak lazım bunu. Musa sembolü etrafında geleceğe ait bir olayı anlatıyor olabilir.